Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle sizlere yılbaşı çiçeklerimin nasıl coştuğunu, nasıl harika güzel yapraklar verdiğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Yapraklar veriyor. Şu an tam gelişme zamanı, yapraklar verecek, saksıyı dolduracak. Kışın da çiçek açacak bu güzel yılbaşı çiçeklerimiz. Ben bunların nasıl bu şekilde coşmasına yardımcı oldum derseniz, evde doğal besinler hazırlıyorum. Bu güzel çiçeklerime kullanıyorum. Neler kullanıyorsunuz derseniz, başta muz kabuğunu suya katıyorum ve bu 2 gün ya da 4 gün kalabilir. Bu muzu sonrasında süzüp tüm çiçeklerimi kullanıyorum. Yılbaşı çiçeklerini de kullanıyorum arkadaşlar. Ve haşlanmış yumurtanın kabuğunu, suyunu hiçbir şekilde çöpe, lavaboya dökmüyorum. Tabii ki tuz atmıyorum yumurtayı haşlarken bitkilerime ve tüm yılbaşı çiçeklerime veriyorum. Bakın nasıl güzel yeni yeni yapraklar verdiğini görüyorsunuz. Ve en önemlisi solucan gübresi. Evet, tüm bitkilerinizi gelişimini görmek istiyorsanız mutlaka solucan gübresini kullanın. Çok da pahalı değil. Hem de doğal, yine bunu da kullanabilirsiniz. Hem toprak olarak kullanabilirsiniz. Hem kendiniz solucan gübresine sıvı bir besin hazırlayıp bitkinizi çok hızlı bir şekilde geliştiğini görmek istiyorsanız aldığınız toprak halinde olan solucan gübresini sulandırın. Bunu da nasıl yapacaksınız? 1 litrelik bir kavanoza ya da işte 1 litrelik bir suya 2 yemek kaşığı solucan gübresini katın, karıştırın. Onun çökmesini bekleyin. Çok kısa bir süre içerisinde dibine çökecektir ve bu suyu birazcık renk alacaktır. Çok fazla renk almasını beklemeyin. Yani beklemeyin demem, yani zaman olarak değil. Renk değişimi çok fazla olmayacak ama bitkilerinize çok faydalı bir suyu hazırlamış olacaksınız. Bunu hemen bitkinizin toprağa ne kadar suya ihtiyacı varsa o kadar saksıdan sulamasını yapın. Mutlaka hızlı ve kısa süre içerisinde yeni yapraklar oluşturduğunu göreceksiniz. Yılbaşı çiçekleri ilk verdiği yaprağın büyüme çapı bellidir. Bunun büyümesi için yeni bir yaprak oluşturması gerekli. Yılbaşı çiçeğinde yeni yaprak vermesi çok önemli. Yeni yapraklar veriyorsa eğer, bakın yılbaşı çiçekleriniz büyüyordur. Başka hiçbir şekilde büyümez. Yalnız kuş gelmiş, 2 yıldır yılbaşı çiçeğim var hiç açmadı diyor. Açmadıysa hemen onu al, yerini değiştir. Şu an tam zamanı. Şu an tam zamanı yine besinler ekle bolca, besinler bitkinizi geliştirecek ve kuvvetlendirecektir. Yine yaz sonu kışın çiçek açar yılbaşı çiçekleri Aralık ayında, genelde benimkiler Aralık sonu çiçekleniyorlar. Kimisininki mevsimsel olarak daha erken daha geç olabilir. Hiç sıkıntı değildir.
Besini mutlaka verin. Tüm çiçeklerinize verin. Yılbaşı çiçeklerinize de verin. Çiçeklenecektir. Yerini değiştirin dememdeki sebep, eğer ev içerisindeyse açık alana dışarıya çıkartın. Birazcık güneşin yansıması olan o ışığı almasına yardımcı olun. Çiçeklenmesi için başta birinci neden bu. Yılbaşı çiçekleriniz açık alanda değilse, sürekli ev içerisindeyse çiçeklenmeyecek. Çiçeklenmesini biraz zor görürsünüz. Mutlaka güneş ışığı alması gerekli. Beğeni bırakan o bir arkadaşımıza <laughs> ben de çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin diyorum. Her kimsen sen kendini biliyorsundur. Selamun aleyküm abla, nasılsınız demiş Natip Mehmetov. Azerbaycan'dan geliyor. Her yayınıma hemen hemen katılır. İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız? Çiçeklerimle uğraşmaya devam ediyorum. Bugün bir iki tane kargom vardı benden. Çiçek isteyen, evet. Yukarıda küpeli çiçeğinin damlamasını açmıştım. Evet, fazlaca <laughs> sulanmış. Onu hemen kapatayım. Damlamasın. Tek elimle kapatabilirsem. Şöyle. Küpeliye ne yaptım onu da göstereyim sizlere. Şöyle bir aparat vardı. Madem o aktı. Şöyle bir kendiliğinden sulanıyor ama tek elimde biraz zor kapatacağım galiba. Biraz kapatması zor. Bakın şöyle şu aparatı alsanız yeterli sizin için. Küpeli çiçeğiniz varsa bunu kendi şişesi çok küçük olduğu için şöyle bir içecek şişelerini kullanarak suyu dolduruyorsunuz. Bir yere tatile de çıkacaksanız bunlardan bulabilirsiniz. Tek aparatı çok da uygun olur. Bunları ziraatçılardan işte hortum, naylon, poşet satan yerlerden bulabilirsiniz. Ya da ziraatçılarda olabilir. İki el gerekiyor kapatmak için. Şöyle kıstım. Bakın. Yani kısarsınız. Bu damlama süresini azaltır. Bitkiniz siz artık kaç gün eve dönecekseniz o vakte kadar da sulanmış olur. Küpeliler biliyorsunuz ki nemi sürekli ıslak kalmayı severler. Tam da küpeli için güzel bir işlem. Evet, varsa sorularınız şöyle hemen yine cevaplayabiliriz. Her yayınınızı sabırsızlıkla bekliyorum demiş. Saksı çiçeklerime de verebilir miyim? Elbette tüm çiçeklerini orkidenize dahi verebilirsiniz. Solucan gübresini sulandırın, orkidenize verin. Haşlanmış yumurta kabuğunu orkidenize çiçek sapı yoktursa, eğer kökleri çok azsa mutlaka yumurtayı haşlayıp verin. Onda da o sonucu çok hızlı bir şekilde göreceksiniz. Birçok besinler hazırlıyorum. Çiçeklerime kullanıyorum. Kullanırken de sizlere paylaşıyorum. Hem kullanımımı hem çiçeklerimdeki sonucu görüyorsunuz. Hiçbir şekilde zararı yok bitkilere. Evde doğal besinler, hatta patatesler, püreler rondoda çekip onun sularını kullanıyorum. Haşlamış olduğum kuru bakliyatların suyunu, işte pirinç suyunu hiçbir şekilde dökmem. Bitkilerime veririm. Çiçekler çok memnunlar hallerinden, görüyorsunuz.
Gayet güzeller. Merhaba diyor. Kim gelmiş? Berk. Merhaba, ben de alalı bir sene oldu. Küçüktü ve hala çok da gelişmiş sayılmaz diyor. Fakat uçlarından havanın ısınmasıyla kırmızı gibi uçlardan yeni sürgünler veriyor. Bu sene açar belki. Bir iki çiçek diyor. Evet, açabilir. Eğer ki gelişmeye başlamışsa, evinize alışmış, sizin bakım düzeyinize alışmış bir bitki artık bu süreçten sonra çiçeklenmeye doğru geçiş yapar. İlk önce bir bakın, gözlemleyin bitkiniz. Belki aldığınız, koyduğunuz yerden çok mutlu değildir. Bir yer değişimi yapın. Bir ay sonra bir bakın, yine bir gözlemleyin. Eğer ki gelişme varsa bitkiniz hem yerinden hem de sizin bakım şeklinizden memnun oluyordur. Bu şekilde de bitkinizin isteklerini anlayabilirsiniz. Benim küpelim suya dayanıklı çok şükür. Aklımdan çıkıyor bazen, bir tarafta kalıyor ama yeniden çiçek güzel de gelişiyor diyor. İşte biz Antalya'da çok sıcak olduğu için küpelileri yaşatamıyoruz, kaybediyoruz. O nedenle ben de böyle bir aparatı görünce aklıma geldi. Küpeli için kullanmaya başladım. Teşekkür ettim ablacığım demiş Berk. Ben teşekkür ederim katıldığın için, desteğin için. Küpeli sıkıntılı bizde biraz. Antalya'da sıcak. Yapraklarına dahi artık ilerleyen zamanlarda, bu yıl çok sıcakları görmedik daha ama ilerleyen zamanlarda yapraklarına fısfısla gecede ya da sabah çok erken vakitlerde, erken uyandığımız ya da geç yattığımız saatlerde yapraklarına su fısfıslıyorum ki nem oluşsun, kurumasın diye. Yoksa yapraklar tamamen gün içerisinde gazal gibi kuruyuverip gidebiliyor. Küpeli biraz zahmetli ama ben yine bakmaya çalışıyorum. Ya bizde zahmetli, serin yerlerde hiç zahmetli olmuyor. Açık alanda, köy yerlerinde yetiştirilebiliyor. Ben de çok teşekkür ederim güzel bilgiler için demiş Natip Mehmedov. Rica ederim. Evet, şöyle bitkilerimiz ilgilen hoşlanırlar. Biraz da kendi hallerinde kalmaktan da mutlu olurlar. İşte siz besinizi verin, sulamasını yapın. Daha da çok da fazla bir şey istemezler. Çiçek açması için mutlaka yılbaşıyı açık alana çıkartın. Bu tüm bitkiler için ev içerisinde kapalı yerde çok fazla gelişmezler. İşte sardunyalar, kalonşolar ne olur? Uzar, yaprakları seyrek seyrek olur. Hemen hastalanmaya başlar. Yapışkan umbit hastalıklar oluşur. Bu nedenle bitkinizi mutlaka açık alana çıkartın. Selam canım demiş Ayla Arslan. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Bayağıdır canlı yayın yapmıyordum. Bugün şöyle bir hevesle sizlere bu güzelliğin sonucunu paylaşmak istedim. Besinlerimi kullandığımda videolarımı izliyorsunuz ama sonucu görmüyorsunuz. Görün istedim arkadaşlar. Bakın yeni yaprağı bile iki tane pembiş pembiş yapraklar veriyor. Gayet güzel. Ayla Arslan yaptım canım demiş, beğenimi demiş. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Bir de size farklı bir videoda bile gösterebilirim. Kanalımda video sayım olsun diye ama ben öyle yapmıyorum. Şöyle hoya mum çiçeğimizi göstereyim. Eren iyi. Eren evden çıkmışken ben de hemen yayına başladım. Eren şöyle bir PTT'ye kadar gitti babasıyla. İyi şükür. 5 yaşında sünnet olduk. Ayın 8'inde Eren 8 Mayıs'ta sünnet oldu. Şu an iyi, iyileşti, ayaklandı, yürüyor. Teşekkür ederim. Aklıma gelmişken size bilgiyi de vereyim. Çünkü Eren sizlerle hemen ekranda büyüdü. Beraber çiçekler ektik. Videolarda birçoğunda göründü. Oy maşallah demiş. Bakın mum çiçeğimiz yine. Mum çiçeğinde yeni son videomu izleyenler görmüştür. Ben şöyle çok daha, çünkü geçen yıl mum çiçeğimizin çiçeklenme dönemi çok daha geç. Haziran'dan sonra belki yaz sonu. Videolara baktığım zaman tam tarihi hatırlayacağım ama yazın sonuydu yani çiçeklendiğinde. Bu yıl şöyle baktım ki çiçekler gördüm. Böyle çiçek tomurcukları. Bunlara baktım dikkatli. Geçen yılki çiçek tomurcukları dökülmüştü şöyle geriden ve ben bunları kopartmamıştım. Bu biraz uçtan sürgün vermiş ve bu yıl yine geçen yılki çiçek tomurcuğu yeniden çiçek veriyor, görüyorsunuz ki. Yani bir yıl önce çiçeğiniz, yılbaşı çiçeğiniz çiçek açtığı zaman işte biraz biz titiziz ya da işte bende yok bu çok fazla ama çok çiçeğim olduğu için hepsini tek tek yaprak, kuru yaprağını ya da işte solmuş çiçeklerini çok hızlı bir şekilde temizleyen biri değilim. Ve bunlara da öyle temizlemedim. Üzerinde duruyorlardı. Sonra bir de baktım ki geçen yılki tüm çiçek tomurcukları yeniden tomurcuk oluşturmuş. Varsa hoya mum çiçeğinizi kesmeyin. Bu yaprakları biliyorsunuz ki üzerinde tutmayıp kesenler vardır belki de. Ben kesmedim ama iyi de etmişim. Bakın hepsi yeniden çiçek tomurcuğu oluşturmuş, çiçeklenecekler. Şöyle boyum yettiğince sizlere göstereyim. Her yeri tomurcuk. Hem büyüyor hem de çiçek açacak. Evet, yapraklarını yeni siliyorum ama yeniden yol kenarı tozlanıyor. Artık eleştiriler alıyorum bunun tozları hakkında ama eleştirsinler bakalım. Evet, böyle sizlere bu bilgiyi de hemen paylaşmış olayım arkadaşlar. Ne demiş? Yapraklar daralıyor. Bunun nedeni ne? Bu çiçek 4 senelik, bana bilgi ver demiş. Hangi çiçek ama? Tekrar yaz, hangi çiçek? Yaprakları daralan çiçek. Maşallah ablacığım, Eren için çok sevindim. İnşallah çok güzel günleri görmek kısmet olur inşallah demiş. Teşekkür ederim. İnşallah hepimizin evlatlarını inşallah. Maşallah benimki köklendirmek için suya koydum. Ne kadar süre köklenir? 8 gün oldu diyor.
20-21 günde bir bitki genelde köklenir. 21 gün. Bu bir şeydir, yani bir süreçtir. Daha erken olabilir ama 21 günde su içerisinde köklenme belirtisi görürsünüz. Sonrasında da kökler daha net bir şekilde görünür. Genelde süreci bu şekilde bitkilerin. Yani siz de 21 günü beklemeniz lazım. 3 hafta bir geçmesi gerekli. Bakın yeni yapraklar, yeni dallar. Bunlara da yine hoya mum çiçeği ya da herhangi bir çiçeğin genel olarak saksıyı, toprağı 2 yıla bir yenilenir. Benimki 3 yıl oldu aynı toprakta ama ne yaparım? İşte sürekli üzerinden böyle solucan gübreleri eklerim. Kökler artık bir saksının her tarafını sarmış durumda. Bakın dışarı yüzeye çıkıyor. Bu yaz sonu videosunu çekeceğim değiştirirken. Herhalde evde eşimden, oğlumdan, herkesten yardımcı alacağız. Bitkiyi çünkü havaya kaldırıp saksıyı çıkartıp buraya yeni saksıyı yerleştirip bunun hem saksısını bir tık büyüteceğiz hem çevresine altına yeni topraklar ekleyerek yenilemeyi düşünüyorum. Çok büyük saksı değişiminde etkilenmesi çabuk olur bu bitkinin. Yukarıya olan kısmını gösterdim. Yan taraf olan kısmı da oldukça çok büyük bir mum çiçeği bu. Ama saksısını gördüğünüz küçük. O nedenle korkuyorum saksı değişimi yapmayı. Bakın hep geçen yılki çiçek tomurcukları yeniden çiçekleniyor. Benim oğlum da sizin canlılara Eren için çok hevesle bakıyor. Selamını gönderiyor diyor. Aleyküm selam. Sen de ona çok selam söyle. Evet. Eren büyüdükçe çok istemedi ekranları. Uzak durmak istedi ya da işte kendi işini yapmaya çalışıyor. O nedenle çok fazla ben de yayınlara çekmez oldum. Büyüdü. Yine kendi isterse geliyor bazen ya da beni de çek diyor videonun başında. O zaman Eren'le birlikte çekiyoruz videoları. Bakın, bakın çok güzel bir tomurcuk şekli var. Minik minik pıtır pıtır. Şöyle. Güzel. Varsa sorularınız yine sorabilirsiniz. Burada bir biber fidemiz var. Bahçeye gidecek. Tohumdan yetişti. Şöyle. Yine yerine koyabilir miyiz? Koyabiliriz. Şunu da göstereyim sizlere madem. Bu da bir kaktüsümüz. Bu yıl çiçeği çok yok ama kendisi çok güzel. Bu da uzun yıllar oldu bu saksıda. 2 yılı geçti. Bakalım bu dursun biraz daha.
Bu da bir kuş. Bu da bir kohlerya. Ne demiş? Abla adı Zamit. Seslendirir misin rica etsem? Zamit. Kimin ismi Zamit? Çocuğunuzun mu? Evet, Zamit. Ha, Zamit'e selam olsun. Selam söyle Zamit. Mutlu günler dilerim sana. Bir de melek kanadı. Melek kanadı çiçeği benim de var. Bu yıl kestim onu. Sadece dipte kaldı. Melek kanadı ev içerisinde yetiştirebilirsiniz ama yine günlük güneş alması lazım. Çok az miktarda da olsa, yoksa yine çok cılız büyüyor. Daldan, küçücük bir dalından, yaprak dibindeki dalından bile bir melek kanadını çoğaltabilirsiniz. Ama güneşin çok yakıcı gelirse yaprakları çok incecik olduğu için yanıyor. Yılbaşı çiçeğim morarıyor diyor. Morarıyorsa köklerde sıkıntı var. Ona da geçeceğim şimdi. Şöyle bir inelim. Yılbaşı saralıyor demiş. Yılbaşı çiçeğimiz moralıyorsa, benimki de daha önce olmuştu. Köklerde kötüleşme, yapraklarda incelme, yaprakların suyu çekilmesi gibi bir hal alacak zaman içerisinde. Sonrasında ne yapacaksınız? O yaprakları alacaksınız. Daha da kötüye giderse. Şu an ne yapın siz? Birazcık toprak ekleyin. Morardığı için alttaki kökler, toprak içerisindeki kökler artık sağlıksız hale gelip bitkiyi beslemediği için biraz toprak ekleyeceksiniz. Bitki bir üst kısımdan kendisine kök oluşturması lazım. Kök oluşturursa kurtulur. Oluşturmazsa yine buradan kurumaya, morarmaya, incelmeye devam edecek. Devam ederse yaprakları kıracaksınız. Direkt toprağa değil, bunu su içerisine yerleştireceksiniz. Su içerisinde yine kök verecek. O videomu bulabilirsiniz, var. Su içerisinde oldukça güzel kökler verip yeniden dikmiş olduğum yılbaşı çiçeklerim var yine. İşte o ya toprağından memnun değil, hem ona bu defa farklı bir toprağa dikin. Toprağı çok sıkı olmasın, çok taşlı çakıllı bir bahçe toprağı olmasın, yumuşak olsun ama geçirgen olması da lazım. Bulursanız içerisine biraz perlit ekleyin bahçe toprağına dikecekseniz. Umarım çiçeğin düzelir, kurtulur. Çok teşekkür ederim. Ellerinize emeğinize sağlık demiş. Natip Mehmet'e teşekkür ederim demiş canım demiş.
Ayla, ben teşekkür ederim. Var mı cevaplamadığım? Deve tabanı bakımı nasıl olmalı? Deve tabanı çiçeğim yok ama salon çiçeği işte barış, zambağı, yelken çiçeğiniz varsa eğer ki o gibi olması gerekli. Ev içerisinde bakılır, salon çiçeğidir. Yine esintili bir yerden hoşlanır ama balkon açık havayı değil, ev içerisinde olması gerekli salon çiçeğidir. Yapraklarını temizleyin. 3 güne bir toprağınız kuruyorsa sulamasını yapmalısınız. Yıllık ya toprak değişimi ya da besin takviyesi ya da üzerinden işte birazcık yeni toprak eklemesi yapın bitkinize, eğer ki gelişmesini istiyorsanız her yıl yeni dallar oluşsun ya da her yıl mevsiminde işte çiçek açan bir bitkiniz çiçeklensin istiyorsanız mutlaka bunları yapın. Deve tabanı çiçeği bu şekilde salonunuzda bakabilirsiniz. Karanlık olmayan aydınlık bir köşeye bırakın. Genelde çok köşelere değil de kapı ya da pencere ağızlarına yakın getirin çiçeklerinizi. Nerede durmalı diyor. Hangi çiçektir Sayma Hanım? Nerede durmalı? Yukarıya bakıyorum tekrar yorumlara ama nerede durmalı olan çiçeğin ismini de yazarsanız hangi çiçek nerede durmalı? Sayma Hanım. Ha, yılbaşı. Yılbaşı mutlaka açık havada durmalı. Özellikle çiçek açsın istiyorsanız. Ama sizinki biraz hastalıklıydı, sıkıntılıydı herhalde. Morardığı içindi. Morardığı içinse yine açık alana çıkartın. Yapraklarını spreyleyin. Anlattığım gibi toprağın üzerine biraz daha toprak eklemesi yapın. Yine açık alanda dursun. Ev içerisine almayın. Kapalı bir yerde durmasın. Aydınlık bir yerde dursun. Buna dikkat edin. Yeterli. Ya kurtulacak, kurtulmazsa da dediğim gibi o yaprakları alıp su içerisine yerleştirin. Bir çay bardağına yarım su koyun. Kırdığınız işte bu ölecek dediğiniz yaprağın hemen şöyle bir yarısına kadar da suya koyun. Bu alt kısmından, hatta şu üstteki de nemden bile faydalanarak yine köklenecektir. Bahçeye de dikiyorum ben abla, hemen hemen hepsine diyor. İstanbul'dayım demiş. Ben de Antalya'dayım. İstanbul'da serin herhalde şu an. Antalya'da dün gece yağmur vardı sabah ezanı. Şu an iyi. Ama yine de tabii ki Antalya'ya yağmur olmadı mı hemen hava sıcak. Evet. Umarım faydalı olabiliyorumdur sizlere. Varsa yine sorularınız, yayın sonrası izlerseniz videomu yorum kısmına bırakabilirsiniz. En kısa sürede cevaplamaya, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle hem balkonumdaki çiçekleri ve yılbaşı çiçeklerinin bakımını anlattım sizlere. Umarım faydalı olabilmişimdir. Sizlerle sohbetimiz keyifli olmuştur.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Serin hava diyor. Evet, bizde de serin. Aslında serin hava şu an tam çiçeklerin bu yıl özellikle yılbaşıların istediği bir hava oldu. Görüyorsunuz ki hem havanın serin gitmesi hem işte besinlerin verilmesi bitkilerimizi coşturdu diyebiliriz. Mesela dün akşamki yağmur bahçedeki tüm çiçeklerime iyi geldi diyebilirim. Çünkü bahçedeki çiçeklerin üzerlerine yine toprak eklemiştim. Kışın ne oldu? Yağmur yağmur, üstten topraklar alttan aktı, üstten aktı, eksildi. Üzerlerine toprak takviyesi yaptık. Bahçedekiler bile o yağmurdan faydalanınca güzel oldu. Evet, biz de Azerbaycan'ın diyor soğuk bir bölgesinde yaşıyoruz. Çok faydalı oldunuz abla, kendinize iyi bakın diyor. Teşekkür ediyorum. Sizler de kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler dilerim. Kazasız belasız inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Destek olmak isterseniz de kanalıma abone olup aramıza katılmayı unutmayın. Videoma da like atarsanız yine destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.